Türkiye'mizin önünde bazı meseleler var. Ama çözme irademiz de çok yoğun devam ediyor. Bakın haftaya inşallah meclisimizi açıyoruz. Bütün bakanlıklarımız, vekillerimiz, komisyonlarımız çok yoğun şekilde meclisin açılmasına hazırlık yapıyorlar.
Edirne'nin Keşan ilçesinde bir tekstil fabrikasının açılışında, savaşlar, krizler ve pandemiye bağlı sonuçlar nedeniyle tüm dünyanın büyük oranda bedel ödediğini belirten AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan, "Bağ-Kur'lumuzun prim hesabına bağlı olarak az ücret alan emeklilerimizin en az asgari ücretli kadar maaş almasını sağlayacağız" dedi.
Geçen hafta tüm günler değişik toplantılarda meclisin açılmasında hangi kanunlar öncelikli olacak, hangi çalışmalar öncelikli olacak diye tartıştık arkadaşlarımızla beraber. Geldiğimiz yerde onurla söylüyorum ki nasıl ki 3600 gibi, nasıl ki KYK borçlarının ertelenmesi gibi, faizin indirilmesi gibi birçok milletimizin beklediği düzenlemeyi yapmışsak yeni dönemde de Bağ Kurulumuz başta birçok beklentimizi hayata geçireceğiz. Örneğin Bağ Kurulumuzun prim hesabına bağlı olarak az ücret alan emeklimizin en az asgari ücretli kadar maaş almasını sağlayacağız inşallah. Eğer Bağ Kurulumuzun prim borcu varsa sağlığa erişimde hiçbir engel olmamasın diye adımlar atacağız. Zaten EYT ile ilgili adımları bakanımız açıklamıştı. Benzer birçok adımı hep beraber atacağız. Ancak sadece alt gelir grubumuz, emeklimiz, bağ kurulumuz değil, işverenimizin de sorunları var. Ondan da çözümü için, yatırım ortamını iyileştirmesi için çok büyük düzenlemeler yapacağız.